Merhaba, size soralım. Efendim, ekonomiden memnun musunuz?
Çok memnunuz. Tayyip'i destekliyoruz.
Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda.
Hiç değilim.
Neden?
Kimden?
Hiç değilim.
Kim?
Ekonomi. Fiyatlar nasıl?
Aa, çok pahalı be yavrum be. Gerçekten çok pahalı yani. Bir şeyin yanına varamıyorsun ki. Her şey ateş pahası olmuş. Ah, peynir sordum şurada altmış beş lira, elli lira alamadan gidiyorum.
Neden böyle oldu sizce bu fiyatlar?
Biz ne bilelim artık, demek ki işte bir şeyler ters gidiyor demek ki. İnşallah düzelir ya. İnşallah düzelir yavrum.
Sağ olun, teşekkürler, iyi günler. Merhaba, size soralım. Efendim, ekonomiden memnun musunuz?
Vallahi ekonomiden memnun değilim kardeşim.
Neden memnun değilsiniz?
Baştakilere sor.
Size soralım. Ekonomiden memnun musunuz?
Hiç memnun değilim. Ben kaçıp gitmeyi düşünüyorum.
Neden? Nereye kaçıp gitmeyi düşünüyorsunuz?
Neresi olursa Türkiye hariç her yer. Uganda Cumhuriyeti bile olur. Paraları benden daha değerli sonuçta. Şöyle bir sıkıntı var şimdi. Yönetimden memnun musun da bu bunun ucu yönetime de çıkıyor. Yönetimden memnunum aslında ama nasıl memnunum biliyor musun? Bundan dört sene önceki, ne bileyim beş sene önceki, yani ilk iki yılki ilk iki dönemki AK Parti iktidarından çok memnunum aslında bakarsan. Neden? Çünkü yediğim önümde, yemediğim arkamdaydı. Benim annem devlet memuru. Hani o zamanların parasıyla şu anki asgari maaş kadar falan kazanıyordu. Ve gerçekten de baktığın zaman çok güzel para ediyordu o zamanlar. Bu bir alım gücü, hani sağlam bir alım gücü vardı.
Bir alım gücü vardı diyorsun.
Şu an aynı alım gücü Avrupa'da var. Avrupa'dan gelen insanlar kendilerinden memnun değil aslında ama baktığın zaman memnun olmayan insanların hepsi de asgari ücrete çalışanlar orada. Ki ekonomi iyi olduğu zaman asgari ücrete çalışan insanların yüzdesi de azalıyor otomatik olarak. Hani ben bundan beş sene önce ne bileyim bir ekmeği bir liraya alırken şu an iki buçuk liraya alıyorum. Yani il il değişiyor tabii bu fiyatlar ki İstanbul'da yaşamak da çok zor aynı zamanda. Hani kısaca söylemek istedim, ben daha öğrenciyim bu arada. Hani ben bir ay çalışıp neden araba alamayayım eski bir şeyler ve
Biz şimdi sorduğumuz zaman az önce de gurbetçilerle konuştuk. Diyorlar ki ya bizim durumumuz orada çok kötü diyorlar. İşte burada her şey çok iyi, millet iş beğenmiyor diyorlar. Ne diyorsun?
işte oradaki sıkıntı da şu, o sorduğunuz insanların yüzde doksanı orada amelelik yapanlar, hani alt kesim olarak yaşadıkları için böyle. Orta kesimde bir insanın ülkesinden memnun olmama ihtimali olduğunu ben düşünmüyorum ki Almanya'da bu sene bir siyaset tartışması var, bilmiyorum biliyor musunuz? Ekonomik fazlalıktan dolayı, bu ihracat fazlalığından dolayı Hani adamlar Merkel'i indirmeyi düşünüyor çünkü ihracat fazlasından memnun değiller. Daha fazlasını bekliyorlar ki kaldı ki biz ne yapalım?
Şimdi az önce dedin ya onlar alt kesim. Alt kesim olduğu halde buraya gelip tatil yapabiliyorlar.
Yapabiliyor, çok rahat yapıyor. Hani bundan beş sene önce ben de yapıyordum. Şahsen ben Almanya'ya gitmiş bir insanım. Gördüm geçirdim, hani o zamanlar bile euro üç liraydı yanlış hatırlamıyorsam. üç üç buçuk lira civarı bir şeydi. Ama yine de rahatça dolaşabiliyordum. Çünkü param değerliydi. Hani burada bir olan şey orada üçtü. Tam tersi pardon. Şu an orada bir olan şey burada on. Hani ne bileyim vergiler vesaire. Ö T V çok saçma bir vergi. Dünyanın hiçbir yerinde olmayan bir vergi. Dünyada birkaç tane ülkede var sadece. Hani benim ülkemde niye Ö T V var? Ben özel tükettiğim şeyden niye devlete vergi veriyorum? Hani kısacası memnun değilim. İlk fırsatta da bu ülkeden kaçacağım. Ha, ama bizimkilerin sıkıntısı da şu ki üsttekiler kendilerini hani inmez sanıyorlar oradan. Bizim milletimizin bunu göstermesi lazım. Bir kere indirsinler, ondan sonra geri getirsinler. Ben eminim ki bizim ülkemiz çok daha iyiye gidecek. Hani bazı insanlara göstermek lazım bazı şeyleri. Hiç kimsenin yani bu üstünlük haktadır yani. Kısaca ben bunu söyleyeyim.
Yani hiç kimse kendini üstün görmesin.
Aynen öyle. Üstünlük haktadır. Bugün o da bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı Sayın Cumhurbaşkanımız. Ben de bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Benden hiçbir üstünlüğü yoktur. Ki bunu göstermesi gereken de benim milletimdir, halkımdır.
Peki şunu soracağım. Yurt dışına gitmek istiyorum dedin ya. Yani yurt dışında gidip ne iş yapacaksın tam olarak?
Ben inşaat mühendisliği okuyorum. Son senem. Benim elimde bir mesleğim var. Hazır zaten. O yüzden hani ben orada çok sıkıntı çekeceğimi düşünmüyorum. Tabii ki sıkıntılar olacak.
Türkiye'de mesleğinin hakkını alamıyor musun? Yapamıyor musun mesleği?
Benim mesleğimin Türkiye'de ya okudup bitirdiğin zaman aldığın ücret asgari maaş, komedi gibi. Hani baktığın zaman farklı işlerde çok senden daha gereksiz işler yapan insanlar beş altı milyar maaş alabiliyor ki sen asgari alıyorsun. Ki ben işte beş altı milyarla bile yetinen bir insan değilim. Çünkü ülke gereği şartları. Bundan üç sene önceki Türkiye'de beş altı milyar çok güzel paraydı aslında bakınca. Ama şu an para değil. Hani zaten asgari ücretle çalışan bir insanın yaşamasının imkanı yok. Ben anlamıyorum nasıl ülkenin yüzde kırkı da asgariyle geçiniyor ama
Peki şunu sorayım. Yarın bir seçim olsa hangi partiye oy verirsin değişmesini istiyorsan eğer?
açıkçası ben hiçbir partiyi istemiyorum başımda. Ben ülkeme iyi olacak kimse onu istiyorum ama sıkıntı şu ki şu anki iktidarın karşısında da sağlam hani ben yaparım diyebilecek veya o potansiyeli olan hiçbir parti yok. Ama şöyle de bir şey var.
Hani mesela C H P Atatürk'ün partisi gidiyor H D P ile ortak kuruyor. Gidip de onlara da oy vermem, kimse kusura bakmasın. Veya ne bileyim H D P'ye de gidip oy vermem. Benim teröristlerle işim olmaz. Ben vatanseverim. Aynı zamanda ırkçıyımdır da. Irkçı olarak, ırkçı dediğim renk ırkçılığı değil benimki. Millet ırkçılığı. Ben milliyetçiyim. Ben ağır Türk'üm. Ve ağır Türkçüyüm de yani aynı zamanda. Hani olması ki benim ülkem için en iyisi hangisiyse o olsun. Kimin geldiğinin de çok bir önemi yok. Yeter ki bizim milletimizden birisi olsun. Terörist olmasın. Hani düşüncesi bizim milletimize göre iyi düşünen birisi olsun yeterli. Ki AK Parti yönetimi dediğim gibi ilk dönem, ilk iki dönem gerçekten güzel yönetti. Çok güzel yönettiler. Hiçbir sözüm yok. Ama bu son dönemde, son iki dönemi kapsayalım hatta. Millet aç açıkçası. Öyle söyleyeyim ben.
Çok sağ ol, teşekkür ederiz. Size de soralım.
Abi benim öyle çok düşüncelerim yok ya. Ben seyyar adamım. Ben ülkemi, vatanımı seviyorum. Öyle bu arkadaş gibi de şu ülkeye kaçarım, bu ülkeye kaçarım tarzında bir düşüncelerim yok.
Birlikte misiniz arkadaş?
Beraberiz.
Evet.
Dediğim gibi sıkacağız işimizi abi.
Yani e, Türkiye'de zor durumda kalsam da gitmem mi diyorsun?
Olursa olur. Gitmem abi, gitmem.
Ya burada yaşamaya çalışırım.
Acımdan öleceksem daha bu toprakta öleyim, burada öleyim. Baş...
Peki şu anki gidişattan memnun musun?
Ya gidişattan memnunuz. Ya ona kimse memnunum diyemez. Yani biz de genç adamız. Bunun en büyük şeyi bizde, eksisi bizde belki de. Dediğim gibi abi sıkacağız işimizi işte. Böyle üç ileri iki yere oynamaya çalışacağız. Olursa olur, olmazsa olmaz diyeceğiz.
Peki yarın bir seçim olsa hangi partiye oy verirsin?
Abi şu anki iktidara vermem ama arkadaşın dediği gibi de şu iktidarın karşısında ben yaparım dediği bir adam yok. Bağımsız aday olsun, herhangi bir parti olsun. Öyle bir insan da yok.
İyi bir muhalefet göremiyorum diyorsun.
Yok. Ama olursa işte hani dersek ki şu kafamıza yattı, düşünmeden oyumuzu kullanırız ama dediğim gibi şu anki iktidarla olmaz. Onun karşısına gelecek adamla hiç olmaz. Yani olacaksa bu iktidar devam etsin. Onun karşısına gelecek adamla da olmaz. Şu kötünün en iyisi yani.
Peki şimdi mesela konuşulan isimler var. Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu, Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener.
Evet abi.
Bu isimlerden birisi aday olsa hangisini tercih edersin?
Abi şöyle diyeyim. Örneğin günümüzde İmamoğlu başa gelene kadar yok işte Akbil'e şu kadar basıyoruz, şu kadar basıyoruz. üç kırk alıp eden adam şu an gelirken ben de öğrenci akbil yok. Öğrenci olduğum halde Bolu'da üniversitede okuyorum. Gelirken dört lira akbil bastım, aktarması üç yirmi iki. Bu adam akbile şey diyor, daha yaptığı fiyat ortada. Mansur Yavaş şu anki belediye başkanı, Cumhurbaşkanlığı koltuğuna koyarsan abi sırıtır. O da öyle bir gerçek. Yani eksi birden artı üçe çıkan bir adam eksi birdeyken yaptıklarını artı üçte yapamaz. Böyle bir de durum var.